Stockholm'den merhabalar. Şimdi sizi çok önemli, çok güzel bir yere götüreceğim. Eğitim, lütfen eğitim camiamız, öğretmenlerimiz, müzecilerimiz buradan böyle eserlerden esinlensinler. Eğitimde İsveç, Finlandiya modellerini alıp özel sektörler bunu bir şekilde parayla eğitim sistemini lanse etmeye çalışıyorlar. Burada kaynağında buyurun gelin. Nasıl yaptıklarını, nasıl ettiklerini görün. O yüzden ben de sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Evet, burası bir doğa bilim müzesi ve kendileri için tarihi önemli olan bir binayı sırf bu müzeye tahsis etmişler. İçeride insanoğlunun ana rahminden düşüp gelişime kadar tüm evrelerini, aynı şekilde hayvanlarımızın ve tohum canlıların evrelerini anlatan harika bir, burası adeta bir müze sarayı olmuş. Burada aynı zamanda filmleri var. Burada ücretsiz giriyorsunuz. Bu yer zaten ücresiz, halka açık. Sinema olarak da filmlerini izleyebiliyorsunuz. Tabii bunlar hep bilimle ilgili filmler. Bakın hepsi bir sanat eseri. Çocukların ilgisini çekecek tüm aletler, her şey var. Çocuklar görerek, dokunarak dünyayı, gezegenleri, insanların iç organlarına, tabiatının, doğayı, bunlara zarar gelirse ne olacaklarını hepsini biliyorlar. Bakın oynayarak. Onların için bir eğlence. Bu arada tabii ki nedir, ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ve hafızalarına daha küçücükken nakşediliyor. O yüzden bilimi, doğayı seviyorlar bunlar. Ve biz yaklaşık 6, 7, 8 ülke şu andaki gezimizde gördük. Bunların hepsi de Avrupa, Balkanlardan başladık, Avrupa ve Kuzey Avrupa'ya kadar, Orta Avrupa'dan geçtik. Hepsinde gördüğüm şu: doğaya karşı saygılılar. Hayvanlara karşı inanılmaz duyarlılar. Kopenhag'da dolaşırken eylemlerlerini gördük. Niçin? Hayvanlar için. Aynı şekilde sadece insanlara olan saygıyı anlatmıyorum. Sadece hayvanlardan ölçebilirsiniz. Bizlerde ise alt tarafı hayvan yağı diyoruz. Evet. Şimdi şu hızlı hızlı geçireyim. Burada iskeletler var. Ve bu tahsis, yani doldurulmuş hayvanların birebir canlı ve buraya getirmişler. Bunları bu seksiyonda Sergiliyorlar. Tabii buranın havası çok sert olduğu için ben de dengesiz yakalandım. Bu kadar soğuk olduğunu düşünmüyorum mevsimde. Biraz boğazlarımı incitmişim ama sonuçta işimizi yapmak zorundayız. Burası da tropikal ortamda yaşayan hayvanları. Bakar mısınız bütün kelebek, dondurulmuş kelebekleri, bu türleri. Ve öbür tarafa kadar gitmeyelim. Daha uzuyor burası çünkü. Az da bir video kaydetme şansım var. Doğal taşlar. Şimdi esas sizi çok farklı yerlere göstereceğim. Daha önceden tabii burayı keşfe çıkıyorum. Sonra size getiriyorum. Evet, mamut heykeli ve burası da dünya insanlık tarihiyle ilgili çok güzel oluşturulmuş balmum heykeller. Bakar mısınız, adeta çıkıp yanınıza gelecekmiş gibi. İlk çağların insanları. Bakar mısınız şuradaki güzelliğe? Çocuklar oynayarak, görerek bunları biliyor. Aynı zamanda eğitici videolar var. Ve burada onların dikkatini çekecek, çocukların dikkatini çekecek hayvanat bahçesi yerine, luna parklar yerine, eğlenceler yerine çocuklarını buraya getiriyorlar. Bakın bir baba kızına ne olduğunu anlatıyor, okutuyor, okuyor ve bu şekilde görerek, sevdirerek mekanları da ciddi anlamda çekici, onların da iç dünyasına hitap eden görsellikleri olan harika salonlar yapmışlar. Bakar mısınız? Renkli renkli bir çocuk çizgi filmleri niye seviyorlarmış biliyor musunuz? Oradaki renklerle beynini algılayıp yapıp bu çocuklar onları aslında oradaki renklere aldanıyorlar. Burada da ki mantık da bu. Canlı renklerle çocukların ilgisini çekiyorlar ve hafızalarında kalıcı olarak ne nakşetmek istiyorlarsa bunları nakşediyorlar. Bakın salonların her birisinde emek var. Aydınlatmasından dekoruna kadar. Sergilenen ürünlerden bakın şimdi de şeye geçtik. Bir anda modern bir dünyaya geldik. Gezegenler anlatıyor. Onların hoşuna gidecek. Burada filmler var. İsterse bunları dokunmatik olarak burada öğrenebiliyor. Yanardağ nasıl oluyor? Taşlar nasıl oluyor? Lavlar nasıl oluyor? O kadar güzel ki gerçekten, gerçekten işte bizimkiler, eğitimcilerimiz Avrupa'ya gidiyorlar ya seyahatleri. İşte böyle yerlere gelecekler. Turistik seyahat değil ama gelecek, bu aldıkları notları ondan sonra tatbik edecekler. Cosmonova. Bu da bakın görüyor musunuz çocukların hayatlar içerisinde balinalarla ilgili şey yaptıklarını. Bu alanda sinema. Yani bu Cosmonova diye bahsettiğimiz harika filmlerin olduğu 20 dakikadan 45 dakikaya kadar ücretsiz orada anlatılıyor ve buradaki programı da bakın burası da danışman.
Ve bu firmanın katlarda neleri görebileceksiniz bunları anlatıyor. Sırayla buraya salonlara insanlar alıyorlar. Okyanuslardan vahşi doğaya kadar belgesel filmler görüyorsunuz. Ve içeri gittiğinizde buranın haritası var. Nasıl gezeceksiniz, nasıl şey yapacaksınız diye. Ve en sonunda da hatıra eşyalar satan bir mağaza var. Diğer katlarını da gösterdim. Göstereceğim daha doğrusu. Orada da video çekeceğim. Tamamlayacağım. Evet değerli dostlarım. Çok güzelce, profesyonelce yapılmış bir müze, bilimle, bilimselliği bir araya getirip müzeciliği harika bir harman sunmuşlar. Ve çocuklarımızın, gençlerin gelişimine, eğitimlerine ciddi anlamda katkı sağlayacak görselliklerle, zenginliklerle dolu bir yer. Hemen hızlıca bu binayı anlatayım. Bina tarihi bir bina. Dışarıdan görkemli bir gözüküyor. Kubbesi yukarıda. 4 katlı, son katı yönetim şeklinde veya depo anlamında tahsil edilmiş. Alttan görüyorsunuz danışma ve içeride müze satış reyonları var. Okyanuslardan karalara kadar tüm hayvanların taklidi, yani doldurulmuş yapılmış ama bir sanatçı edasıyla hepsi canlı bir şey anlatıyor sanki, ifade ediyor. O anlarını yaşatıyor sizlere. Burası ücretsiz. Ücretsiz bir müze. Bu da çok güzel. İstediğiniz gibi girip getirebiliyorsunuz. İşte bu yani eğitime ciddi anlamda destek veriyor İsveç modeli. Biliyorsunuz bunlar Türkiye'de de model olarak alınıyor. İskandinav modeli. İşte iç organlarımızın, kaslarımızın nasıl çalıştığını, hücrelerini anlatıyor. Aynı şekilde hayvanlarla iskeletten başlıyor, etlerinize kadar parça parça anlatıyorlar tek tek görsel olarak. Mesela şurası bir çocuğun spermden ana rahmine düştükten sonraki gelişimini tek tek anlatıyor. Ve çocuklarımız daha küçükken leylek getirdi, leylek getirdi hikayesiyle değil, bilimsel anlamda anlatarak, bakın ne kadar sıcak renkler çocukların ilgisini çekecek şekilde profesyonelce tasarımla yapılmış, sanki bir tıp öğrencisi edasıyla çocuklara, gençlere, bilgi sahibi olmak isteyenlere harika görsellikte sunulmuş. Gerçekten çok güzel.
Bir müzecilik anlayışı oluşturulmuş. Karşınızda gördüğünüz o da bir daha doğrusu soğuk iklimle ilgili bir seksiyon. Farklı canlılar var. Hemen içerisinde sahayı oraya götürmeyeceğim sizi. Doğal taşlarla ilgili tek tek orada işte taşların elması görebiliyorsunuz. Amatist taşlarını ve hemen hemen koleksiyoner gibi doğadaki önemli taşları, değerli taşları sergileme alanı olarak kullanmışlar. Çocuklar görüyorsunuz işte örnek oyun oynar gibi burada insan anatomisini öğreniyorlar. Dalağı, böbreği yerleştiriyor, kalbi yerleştiriyorlar. Ve bu çocuklar belki geleceğin doktorları, hayatımızı emanet edeceğimiz. Görüyorsunuz yani neden ileride olduğumuzu, nasıl eğitimde bu ülkelerin geliştiğini ve bizim hala Asya ülkelerinde değiliz deyip söylüyoruz ama maalesef biz üçüncü dünya ülkesiyiz her anlamda. Gelişimimizi tamamlayamadık. Buyurun en güzel örneği burada. Bunun gibi birçok örneği var. Her şey eğitimle başlıyor. Her şey eğitimle başlıyor. Burada da eğitimle nasıl yapıldığını modelle bu işin profesyonelleri gelip incelesin. Belki inceliyor ama tatbikat önemli. Tatbik edilmedikten sonra ne anlamı var ki? Sadece turistik seyahat amaçlı gezip dolaşıyorlar. Olan bu. Maalesef bir gazeteci olarak bunları söylemek zorundayım. Bizim kat edeceğimiz çok şey var. Evet. Burası da benim gibi fotoğraf severleri ilgisini çekecek bir salon. National Geographic fotoğrafçılarının fotoğrafın öyküsüyle beraber hayvanın nerede yaşadığını, evrimini, ne kadar dünyada soylarının tükenip tükenmediğini anlatan harika bir çalışma. Işıklandırmasıyla, görselliğiyle gerçekten çok güzel. Aynı zamanda müzede Kosmonova diyorlar, uzayla ilgili de bölümler var. Şimdi size diğer başka bir salona götürüyorum. Bahsettiğim, evet, gördüğünüz gibi doğadaki hayvanlar ve bunlar gerçek. Ölmüşler doğadaki çeşitli sebeplerden dolayı. Belki avcılar katletmiş, belki de kendi ecelleriyle ölmüşler. Gördüğünüz gibi bunları taklit yani doldurmuşlar ve sergiliyorlar. Ben daha önce bu tür müzelere gittim ama fark şu. Bakın şimdi göstereceğim. Bir kurt ailesi var burada. Birbirleriyle hırlaşmalarını, dalaşmalarını canlı olarak o anı yaşatan bir şekilde Ama hepsinin farklı bir yüz ifadesiyle ama bütün hayvanlarla bir şekilde ona konu vermişler. Kimisi av peşinde, kimisi kavga ederken. Tamam mı? Görüyor musunuz? Mesela çocukları bu doğanın içerisinde dolaştırarak bu videonun inşallah güzel işlere vesile olmasını temin ediyorum. Her an bizi izlemeye devam edin. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sevgili dostlar.